Hamd Allah'a, salat ve selam Resulüne, ehline ve ashabına olsun. Ondan sonra uluhiyet tevhidi, kişinin sözlerinde ve fiillerinde Allah'ı birlemesidir. Kişinin namazında, duasında, kurbanında Allah'ı birlemesinin adı uluhiyet tevhididir. Rububiyet tevhidi, kişinin Allah'ı Allah'ın sıfatlarında birlemesidir. Yaratmada, rızık vermede, mülkiyette, kainatın işlerini düzeltmede Allah'ı birlemesine rububiyet tevhidi denir. Rububiyet tevhidi, uluhiyet tevhidinin illetidir. Uluhiyette Allah'ı birlememizin sebebi, rububiyette Allah Subhanahu ve Teala'nın bir olmasından dolayıdır. Eğer yaratan, rızık veren, işleri düzenleyen Allah ise ibadette birlenmesi gereken, kendisine dua edilmesi gereken, hakimiyet yetkisinin kendisine verilmesi gereken de Allah'tır. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de önce rububiyetini zikrediyor, daha sonra bunu uluhiyetine delil alıyor. Allah Subhanahu ve Teala Neml suresi elli dokuz ve altmış dördüncü ayetlerde şöyle buyuruyor. Onlar mı hayırlı yoksa gökleri ve yaratan, gökten size su indiren mi? O suyla bir ağacını bile bitirmeye gücünüzün yetmediği güzel güzel bahçeler bitirdik. Onların ağaçlarını bitirmek sizin için mümkün olmaz. Allah ile birlikte bir ilah mı var? Hayır, onlar sapan bir topluluktur. Onlar mı hayırlı yoksa yeryüzünü oturmaya elverişli kılan, aralarında nehirler akıtan, orada sabit dağlar yaratan ve iki deniz arasına engel koyan mı? Allah ile birlikte bir ilah mı var? Hayır, onların çoğu bilmezler. Onlar mı hayırlı yoksa darda kalana kendine yalvardığı zaman karşılık veren ve başındaki sıkıntıyı gideren, sizi yeryüzünün halifeleri kılan mı? Allah ile birlikte ilah mı vardır? Ne kadar az düşünüyorsunuz. Onlar mı hayırlı yoksa karanın ve denizin karanlıkları içinde size yolu bulduran ve rahmetinin önünde müjde olarak rüzgarları gönderen mi? Allah ile birlikte bir ilah mı var? Allah koştukları ortaklardan çok yücedir. Onlar mı hayırlı yoksa halkı önce yaratan, sonra yaratmayı tekrar eden ve size gökten ve yerden rızık veren mi? Allah ile birlikte bir ilah mı var? De ki, eğer doğru söylüyorsanız hadi delilinizi getirin. Ayetlere dikkat edilirse Allah Subhanahu ve Teala önce rububiyet esaslarını zikrediyor. Akabinde ise Allah ile birlikte bir ilah mı vardır deyip uluhiyete değiniyor. Demek istiyor ki bu sıfatların hepsi bana aitse o zaman ilah olarak da beni birlemeniz gerekir. Bu sıfatların hepsi bana aitse başkasını nasıl ilah olarak kabul edersiniz? Buradan davetçilere şöyle bir ders çıkar. Davetçinin davet ettiği kişilerle arasındaki ortak noktayı iyi tespit etmesi gerekir. Ortak noktayı tespit ettikten sonra davete ilk olarak oradan başlaması gerekir. Umumen müşrikler rububiyet tevhidini kabul ediyor. Uluhiyet tevhidini ise kabul etmiyorlar. O zaman Davetçinin de Kur'an'ın bu davet metoduna uyarak ilk olarak rububiyeti anlatıp ardından ise bunu uluhiyete delil olarak kullanması gerekir. Fakat maalesef davetçiler bugün bu davet metodundan uzaklar. Davet ettikleri kişilere ilk olarak rububiyet tevhidini anlatmaktan ziyade uluhiyeti anlatıyorlar.